Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda İmam-ı Rabbani Hazretlerinin doğumu, İslam'a hizmetleri, mücadelesini arz edeceğim. İmam-ı Rabbani 26 Mayıs 1564 yılında Doğu Pencap'taki Serhind kasabasında doğdu. Nakşibendiye tarikatı mensupları arasında İmam-ı Rabbani, ilahi bilgilere sahip alim ve Müceddidi Elfisani, Hicri 2000 yılın müceddidi unvanıyla tanınır. Soyunun ikinci halifeye dayandığını iddia eden Kabil asıllı bir aileye mensuptur. Tasavvufa ve özellikle vahdeti vücuda dair birkaç risalenin müellifi olan babası Çiştiye ve Kadiri şeyhiydi. Ahmed-i Sirhindi öğrenimine babasının yanında başladı. Küçük yaşta Çiştiye ve Kadiriye tarikatlarına intisap etti. Sonraki yıllarda eleştirdiği vahdeti vücudu babasından büyük bir şevkle öğrendi. Siyalkut'a giderek Şeyh Yakup Keşmiri'den hadis, Kadı Behlül Bedahşani'den tefsir, Mevlana Kemal Keşmiri'den akli ilimler okudu. Bu sırada Kübrevi şeyhi olan hocası Yakup Keşmiri'ye intisap etti. Öğrenimini tamamlayıp memleketine döndüğünde 17 yaşındaydı. Yaklaşık 3 yıl sonra muhtemelen hocası Şeyh Yakup'un aracılığıyla Agra'ya gidip Babürlü hükümdarı Ekber Şah'ın sarayına girdi. Burada Feyzi Hindi ve Ebul Fazl el-Allami adlı iki kardeşle dostluk kurdu. Noktasız harflerle Sevatiül İlham adlı bir tefsir yazan Feyzi'ye yardım etti. Ebul Fazl ile bir süre sonra araları açıldı. Ebul Fazl'ı akılcı felsefeye peygamberliğin gerekliliğinden şüpheye düşecek derecede önem verdiği için eleştirdi. Aralarındaki ihtilafın bir tartışmaya dönüştüğü ve tartışma sırasında Ebul Fazl'ın Sünni alimlere hakaret ettiği rivayet edilmektedir. Sirhindi ilk eseri İspatun Nübüvve'yi bu sırada kaleme aldı. Onun Agra'dan Sirhind'e dönmek üzere ne zaman ayrıldığı bilinmemektedir. Yolculuğu sırasında bir süre kaldığı Şanesar'da muhtemelen kendini almak için gelen babasıyla buluştu ve orada Eşraf'ta Şeyh Sultan'ın kızıyla evlendi. Sirhind'e döndükten sonra babasının gözetiminde seyri sulukunu devam ettirdi. Babasından Kelabazi'nin Et Taarruf, Sühreverdi'nin Avariful Maarif ve Muhyiddin İbnül Arabi'nin Fususul Hikem adlı eserlerini okudu. Babasının öldüğü yıl hacca gitmek üzere Sirhind'den ayrıldı. Yani 1598 yılında. Delhi'de Nakşibendiye tarikatını Hindistan'da yayan Hacı Baki Billah ile karşılaştı. Teklifini kabul ederek bir süre onun yanında kaldı. Bu arada kendisine intisap etti. Baki Billah'ın bazı müritleriyle birlikte Sirhind'e döndüğünde daimi bir istirak haline girdi ve inzivaya çekildi. Bu hal zail olunca Baki Billah ile mektuplaşmaya başladı. Bu mektuplar onun Mektubat adıyla derlenen eserinin temelini oluşturur. Mektubatta Baki Billah'a yazılmış 26 mektup bulunmaktadır. Bir yıl sonra Delhi'ye giderek şeyhini tekrar ziyaret eden Sirhindi, 1603 yılında 3. ve son ziyaretine kadar onunla mektuplaşmayı sürdürdü. Bu ziyaret sırasında Baki Billah oğullarının manevi eğitimi için onu görevlendirdi ve aynı yıl içinde vefat etti. Sirhindi kısa bir süre sonra Taceddin Osmani, Şeyh İlahdad gibi halifeleri geride bırakarak şeyhin en önemli halifesi konumuna geldi. Sirhindi 1619 yılında Babürlü hükümdarı Cihangir tarafından manevi makamının yüksekliği ve bilhassa suluk esnasında ilk üç halifeyi aştığına dair iddialarından dolayı sorgulanmak üzere Agra'ya getirtildi. Verdiği cevaplarla ikna olmayan Cihangir onun tutuklanarak Gevaliyar kalesindeki hapishaneye gönderilmesini emretti. Cihangir'in Sirhindi'yi yıllar önce Baki Billah'a yazdığı bir mektupta geçen bu iddialarından dolayı tutuklattığını kabul etmek biraz zor görünmektedir. Dara Şükuh'un muhaliflerinin onun hakkında iftira ve kötülemelerinden bahsettiği dikkate alınarak Cihangir'in asıl tutuklama sebebinin bu iddialar olmadığı açıklamak istemediği bir takım baskılar altında kaldığı söylenebilir. Öte yandan Sirhindi, Cihangir tarafından kibirlilikle suçlandığını, kendisinin hükümdar önünde secde etmeyi reddettiğini söyler. Yaklaşık bir yıl sonra serbest bırakılan Sirhindi, hapse girmesini mazharı olduğu cemal sıfatının tecellisini tamamlayan celal sıfatının bir tecellisi olarak yorumlar. Serbest bırakıldıktan sonra bir müddet anlaşıldığı kadarıyla kendi arzusu ile sultanın sarayında kaldı. Orada oğluna yazdığı bir mektuptaki ifadesiyle sultanla İslam'ın prensiplerinden bir kıl kadar bile olsa ayrılmadan olağanüstü sohbetler yaptı. Bu sohbetlerde aklın sınırlılığı, ahiret inancı, sevap ve ceza, peygamberliğin sona ermesi ve her yüzyılda bir müceddidin gelmesi gibi konular konuşuldu. Sirhindi saraydan ayrıldıktan sonra kendisini sultanın dua ordusunun değersiz bir neferi olarak tanımlayarak ona sadakatini ifade etmiştir. Değerli dostlarım, İmam-ı Rabbani'nin çocukluğuna dönecek olursak, edebiyata büyük alaka duyuyordu. Belagat, fesahat, keskin görüş başındaki tacın elmaslarıydı. Merakını kamçılayan şeylerin başında tasavvuf, marifet ve hakikat geliyordu ve bu işin ocağı tarikat, hususiyle nakşilik. Bir zaman kitapların sayfalarına daldı, okudu, okudu, okudu. Acaba aradığı hakikati bulabilecek miydi? Kelimeler, harfler, diziler neydi bütün bunlar? Güneşten dökülen elmas parçaları mıydı? Ona güneşin parçaları değil kendisi lazımdı. Gönül denizinin incilerini parlatacak bir güneşe hasret duyuyordu. O da kamil bir mürşid olabilirdi. Değerli dostlarım, İmam-ı Rabbani Hazretlerinin ekmel müritlerinden Şeyh Bedreddin bir gün rüyasında Hızır Aleyhisselam'ı gördü ve ona dedi: Ey kutlu çeşmenin sahibi, elinizi verin de size bende olayım. Ondan şu cevabı aldı: Sen öyle birine bağlısın ki irşadı sana ve bütün aleme yeter. İşte İmam-ı Rabbani, Müceddid Elfisani, Şeyh Ahmet Faruki Serhendi Hazretleri. Yine o büyük şeyhin müritlerinden ve ilk halifelerinden Şeyh Numan rüyasında kainatın efendisiyle Cihan Sıddık'ı Hazreti Ebu Bekir'i gördü.
Allah'ın Resulü Ebu Bekir Hazretlerine hitaben buyurdular ki, Numan'a haber ver, kim Ahmet'in makbulü ise benim de makbulüm, Allah'ın da. Onu reddettiklerini Allah ve Resulü de reddeder. Ay yüzlü ve inci gönüllü şeyh bir gün murakabe anındalar. Birden varlığın sebebi olan Peygamber aleyhissalatü vesselam tecelli etti ve buyurdular. Sana şimdiye kadar hiç kimseye verilmeyen izni vermeye geldim. Ve ilave ettiler. Sen hangi cenazenin namazında bulunursan o affedilecek ve cennete girecektir. Lütuf ve ikramın böylesi. Değerli dostlarım, İmam-ı Rabbani Hazretlerinin etrafı günden güne gönül ehlince sarılıyordu. Tasavvuf denizinin incilerini elde etmek isteyenler ona koşuyorlardı. Büyük bir akım vardı. Ona karşı gösterilen bu sevgi ve bağlılık bazı kimseleri telaşa düşürdü. O ay yüzlü bir pir hakkında bir kin, kıskançlık, iftira fırtınası müthiş bir bora halinde koptu. Zehirli nefesler etrafa dehşet saçarak yayılıyordu. Bu şeyh Cüneyt, Bayezid ve daha nice büyükleri inkar ediyor, onları aşağı görüyor. İftira çengelini bu defada en nazik noktaya getirip taktılar ve dediler ki, hükümeti de tanımıyor. Ben hükümet mükümet bilmem diyor. Bu zehirli nefesler zamanın sultanının kulaklarına kar suyu gibi akıtıldı. Zamanın sultanı, biraz önce de ifade etmiş olduğumuz Selim Cihangir, bütün etrafıyla Rafizi buradan bir açık kapı buldular. Gürül gürül kin denizine aktılar. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin Rafizilik aleyhindeki mektuplarını gösterip, işte sultanım dediler, sizi de tanımıyor. Sultan fırtınaya yakalanmış bir yelkendi. Yelkenli gibi sarsıldı. Derhal kendine secde edilmesi caiz olduğuna dair elinde bir fetva, oğlunu İmam-ı Rabbani Hazretlerine gönderdi. Sultan oğlu Yüce Şeyh'in kapısına varıp dayandı. İçeriden bir derviş seslendi. Kim o, ne istiyorsun? Dışarıdan cevap verdi. Sultanın oğluyum, Şeyh Efendi ile görüşeceğim. Emir aldım. Kapı açıldı. Sultanın oğlu İmam-ı Rabbani Hazretlerinin huzuruna girdi ve elindeki fetvayı uzatıp, ey imam dedi, bu fetvayı doğrularsan kurtulacaksın. İmam-ı Rabbani Hazretleri fetvaya bir göz attı ve buyurdu. İnsan böyle bir fetvayı doğrulaması için ölümle tehdit edilirse evet diyebilir, izin vardır. Ne var ki gerçek din ölçüsü ve izninden faydalanmaksızın azimet ruhu sultana secdenin caiz olmadığını söylemektedir. Ecel kapıya dayanınca zaten ne sultan kurtulur ne köle, ne o ne bu. Artık kimse kimseyi de korkutamaz. Sultanın oğlu aldığı cevabı babasına ulaştırdı. Devlet reisi olacak adam itidalle hareket edeceği yerde küplere bindi ve haykırdı. Onu derhal kaleye hapsedin. Ve koca imam, Kerametler Sarayı'nın eşsiz sultanı Müceddidi Elfisani, Şeyh Ahmet Faruki zindanın küflü hücrelerinden birine atıldı. Fakat bu defa da bütün zindan ehli onun etrafında pervaneleşti. Hem de kalenin muhafızına kadar. Herkes şimdi gözü yaşlı ceylanlara dönmüştü. Zindanın rutubet damlayan taşları Medrese-i Yusufiye'nin elmasları oluvermişlerdi. Sultan ettiğine bin pişman zindanın kapısını açtırdı ve büyük veliyi serbest bıraktı. Bağlılarından Seyyid Salih'in nakli.
Bir gün Şeyh Ahmed-i Faruki Hazretleri beni bir iş için uzakça bir yere gönderdiler. Yolda Li-İlafi suresini sık sık okumamı emrettiler ve eğer başıma bir iş gelir de sıkıntıya uğrayacak olursam kendilerine isimleriyle nida etmemi tembihlediler. Yola koyuldum derken ıssız bir sahraya düştüm. Çalılıklar arasından müthiş bir canavar çıktı. Kükrediği zaman gökleri inletecek kadar heybetli bir şeydi. Hemen efendimin sözü aklıma geldi. Kendilerini isimleriyle beraber imdada çağırdım. Yetiş ey Ahmed-i Faruki. Canavar bir anda durdu, geriye döndü ve koşarak gözden kayboldu. Ben de yoluma devam ettim. Değerli dostlarım, İmam-ı Rabbani Hazretlerinin nasıl bir sultan olduğuna, büyüklüğüne ve derecesine ait bütün ölçüler Mektubat isimli eserinde buyurur ki, Allah bana rahmetiyle tecelli etti, rahmetten başka bir şey göremedim. Kahriyle tecelli etti, kahırdan başka bir şey göremedim. Ve buyurmuşlardı ki, 50 ile 60 yaşım arasında üzerime türlü belalar yağacak ve nice çileler inecek. O yaşa geldiklerinde dedikleri aynen zuhur etti. Zamanın hükümdarı Alem Şeyhi Ahmet Faruk Hazretlerini zindana attı. O kerametler sarayının eşsiz sultanı Büyük Veli her taşından rutubet damlayan zindanda 2-3 sene çile doldurdu. Ölüm değirmeni kimin ömrünü öğütmemiştir ki? Zaman ırmağı sebep ebediyete doğru akıp gitti ve 20 Kasım 1624 yılında vefat etti. O din meclisinin mumu mana vadilerinin sultanıydı. Onun geleceğini kainatın efendisi haber vermişler ve müjdelemişlerdi. Ümmetim içinde bir er gelecektir, ona sıla denir. Niceleri onun şefaatine dahil olur. Bu hadis-i şerif Allame Suyuti'nin Cem'ul Cevami adlı eserinde zikredilir. Nitekim bu manayı bizzat kendileri mektuplarında andılar ve dediler. Allah'a hamdolsun beni iki deniz arasında sıla kıldı. Aydınlık veren tüm nurlarını almaya istidatlı eyledi. Hacı Muhammed Baki Hazretleri ki ariflerin imamı diye yad edilir. Onun halifelerinden Mir Hüsamettin anlattı. Şöyle. Kendisi Allah'ın Resulü'nü rüyada gördü. Şeyh Ahmed-i Faruki'yi övüyor ve şöyle buyuruyordu. Ben ümmetim içinde onun varlığı ile övünüyorum, iftihar ediyorum. Aziz ve celil olan Allah onu ümmetime müceddit kılacaktır. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin şan ve şerefini artık hayal edebilirsiniz. Fakat bunu hayalinizle kafi gelmeyecektir. O buyurdu. Tarikattan gaye şeriat ilimlerini artırmaktır. Böylece bu yola giren delillerden kurtulur, keşfe gider. O ki kurtuluş kervanının başını çekmektedir. Ne mutlu o nur eteklerine yapışabilen gönül yolcularına. Değerli dostlarım, Rabbim İmam-ı Rabbani'yi, Allah dostlarını, başta peygamberleri, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı, sahabe-i kiramı en güzel şekilde anlayıp onların hayat felsefesini hayatımıza hayat yapan mümin kullardan olabilmemizi, ahirette, cennette İmam-ı Rabbani, Şah-ı Nakşibendi, Abdülkadir Geylani, Bediüzzaman ve isimlerini sayamayacağımız birçok Allah dostuyla komşu olabilmeyi, onlarla bir ve beraber olabilmeyi, dünyada da Kur'an'ın ve sünnetin açmış olduğu Cadde-i Kübra'da yol alabilmeyi, Kur'an'ı ve sünneti hakiki manada anlayarak, içselleştirerek hayatımıza hayat yapmayı, insanlarla iyi geçinmeyi, dostluklar Kur'an ve sünnet çerçevesinde olursa hem dünya hem ahiret dostluğu olur. Hem dünya hem ahiret dostluklarını temin edebilme adına bu büyük zatları, bu zevatı anlamayı, eserlerini, hayat felsefesini algılamayı, içselleştirmeyi Yüce Rabbim bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.